Zorunda. Türkiye'nin düşüncelerini, kanaatini almak zorunda. Hatta birçoğunda Türkiye'nin desteğini almak zorunda. Türkiye sadece Sayın Başbakanımızın elbette bu bölgede, bu coğrafyada inanılmaz bir kabulü vardır, bir sevgisi vardır. Ve Türkiye doğal olarak bununla bağlantılı bir şekilde bütün Türkiye üzerinde böyle bir sevgi söz konusudur. Sadece bu kadar değil ama politikalarıyla, gücüyle bakın Türkiye her yıl sadece fakir ülkelere 1 milyar doların üzerinde devletin ve sivil toplum örgütlerinin birlikte 1 milyar doların üzerinde yardım yapan bir ülkedir. 50 milyon dolar bulup da en acil ihtiyaçlarını ithal etmekten aciz bir ülkeden bugün her yıl 1 milyar dolar yardım yapan bir ülke haline gelmiştir. Veren güçlüdür bakın.
İzzet Begoviç'in dediği gibi,
Alan zayıftır, veren güçlüdür. Türkiye bu açıdan, sadece bu açıdan bile baksanız bölgenin şu anda bir numaralı aktörüdür, faktörüdür. Hiç kimse bunu...
Sayın İzzetbegoviç, Erdoğan sadece Türkiye'ye ait değildir,
Evet, süremiz.
Evet.
tüm İslam alemine aittir dediği gibi.
Evet, böyle bir ülke sadece bundan dolayı dahi.
Türkiye özellikle bu bölgeyle ilgili herhangi bir hesabı olan mutlaka Türkiye'yi dikkate almak zorunda bugün. İçeride ve dışarıda Türkiye artık bu yönetimle, bu kadroyla, AK Parti ile ve elbette Sayın Başbakanımızın liderliğindeki bu kadroyla böyle güçlü, dinamik, etkili bir yapıya kavuşmuştur.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya başlarken gelişmeleri birlikte değerlendirdik.
Sağ olun. Evet, ısınma şeyimizi burada yapmış olduk yani.
<laughs> Sağ olasınız.
<laughs> Sıcak, sıcak.
Sıcak bir hafta olacak. Gerçi Türkiye'de sıcak olmayan hafta olmuyor.
Doğru söylüyorsun, evet.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Nurettin Canikli'ye.
Kolay gelsin, sağ olun.
Sevgili izleyiciler, yarın yine aynı saatte konuklarımızla Türkiye'nin ve dünyanın gündemini değerlendirmeye devam edeceğiz. Hoşçakalın efendim.
Yarın saat 10'da buluşmak üzere. Hoşça kalın.